Merhaba arkadaşlar. Ben bu saat video zamanından bu saat. Bugün HappyWheels Bölüm 6'yı çekeceğiz. Are you? 2013 ise iyidir. Çünkü 2013. Lan biz bunu oynamamış mıydık? Hatırlıyorsunuzdur değil mi? Aynen, biz bunu oynamıştık abi. Of ya, elim ya. Elim ya, elim öyle. Ben gibi. Gece yarısı. Gece yarısı. Lan lag. Ve video devam ediyor. Çok korkunç bir şey. Lag. Oh be git. Lag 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 lag. Lag video. Ne haber dostum? Ne haber? Tamam, adamı öldürürüm. O sorun değil de. Lag gitsin abi. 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 Bunu ben etmemeyeyim. Lan o değil de maç ne oldu? Karabükspor'la Beşiktaş var. Umarım Karabükspor kazanır. Hem de 500. Uf ya lag. Videonun ortasında mı olur? Çıkıyorum. Bu nasıl? Lan. Çöktü çökmesine lan. Lan. Ya günde 6 video gelecek, 12 video olacak. Benim anladığım o. Ay, bana bir şey yapma. Televizyon benim. Yay, televizyon. Şimdi evden çıkıyorum. Bakma lan. Sana ne oğlum? You handlock Mandals. Ben ninja oldum abi. Oğlum bunu bitireceğim. Sadece ama adam.
Yazık. Buraya da falan filan. Öldüreceğim seni zız diyen adam. Zız. Uyuma lan, işine bak. Bir ilk öldüğümde sana öldüreceğim. Not dying. Angel dying. Uf. Uf. İlk başta sosiskoları öldürerek başlayabiliriz. C4 yerleştirdim abi. Öldüreceğim. Abi bir like etsin bari. Make, make, make Johnny, Johnny, Johnny. On. Abi C4 de gitti. Abi kafa kaldı. Ya fotoğrafını çekeceğim. Ya boş ver. Boş boşuna yer kapla. Dent. Lan oradan nasıl zıplamam bekliyorsun? Ha, adam akıllı. C4 elma. Oo, elma değil. Armut. O her yerde mi? Oo, adam süper. Ama kafamda yalnız benim. Patla. Bakın izleyin. Süper bir görüntü olacak. Ne? Lan bu beni girdi. Kim ne ne yapar? İçeri giriyorum. Anahtar, anahtar. <laughs> Anahtar. Bu pizza 6 TL satıyor. Yuh.
Lan bir bize 6 TL mi lan? Git BİM'den al 2 TL'ye. Ay 2 TL diyorum işte. Ya git hamurunu al, sonra git iste falan. Lan 6 TL ödeyeceğim mi? Abi ben buradan çıkıyorum lan. 6 dakikada bir bölümü geçmeye çalışıyorum. O bence o bölümün sonu yok. Öyle gidiyor. Adam yapmamış. Otomatik bilgisayar ayarlamış. Hangi araba? Ha, bak biz bunu yapmamıştık. Hangi arabayı seçsem şu en sondaki bana aslında güzel gözükmüştü ya. Aslında bana daha çok 2013 Long Web. Tabii ki de bu abi. Onlar 1904 lan bildiğin. Bana ne 1904'ten? Abi nasıl çarşı seçiyorsun? Aa orada. Tamam abi. Hayır orası iğrenç. En yüksek arabaya gidiyorum lan. Ah be. Üstü açık bir de bunun. Arabayla gidiyorum ya. Abi süper bir zekayım ben. O kadar süper bir zekayım. Penguenlerden de daha zekayım. Lan yanlış yer. Abi yanlış yer. Bacağını sok. Abi bacağını. İçim girdi ya. Abi içim girdi. Abi herkes bu arabayı seçerdi bence de ya. Baksana haydi gidelim. Lan. Kafam yok. Sürüyor mu? Abi sürmüyor da oyun dondu. Abi ama o kadar yükseklikten bebek düşse ölür lan. Ama o bebek. Sen kaç yaşında hacısın ya? Abi bu ne hacısı? Bu reis olur reis. Ha başladı oh be, kafam nerede abi? Ha ama arabayı tamir ediyor lan. Son dakikaya kadar işte adam, aferin. Şimdi gidelim. O kafa biraz yamuk da. Yine de güzel oynuyor. Hadi iki bölüm oynadık hafta. Zaten bunların çıktı bir tane geçecek Abi insan şöyle bir şey yapar mı ya? İnsan oraya gerçek araba koyar ki ben onu ezebileyim, değil mi? Uf, bekliyoruz, bekliyoruz, oyunu bekliyoruz. Arkadaşlar ben Survival bölümünü sileceğim. Baştan başlayalım bence. Şey yüzünden. Çünkü bizim map gelmediği için yani bir Hunger Games, ay bir bu bir o, bir bu o o, bir bir o o. Oyun oldu. En iyisi arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Yok, biraz oynayak. Arabamız da güzel. Abi insan arkasına bakar. Değil mi yani? Değil mi? Poposuna vurdum. Yazık günah. Aha. Nerede lan? Yürü git arabamdan. Git ananın arabasına bin. En iyisi ben burada video bitireyim. Çok fazla arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.